Şu an size şu sırayı alacağım.
Benim rezervasyon vardı.
Abi bir dakika.
Hemen geliyorum.
Ben sıradayım. Deminden beri bekliyorum. Kusura bakma.
Tamam, önemli değil. Problem.
İki de benim herhalde.
Rezervasyon vardı.
Tamamdır.
Umut Bilge.
İsmail Çiftçi. Sonu T yok da çift.
Evet. Umut Çelik Yurt mu?
Bilge.
Umut Bilge.
Buyurun.
Teşekkürler.
Satın alma yapacak mısınız?
Evet.
Kaç gigabayt?
Ben beş yüz on iki. Ee,
beş yüz on ikinin bütün renkleri var, evet.
yüz yirmi sekiz mi yok maalesef?
Var. Ee, boşta aşağıda ben bütün taşları size gösteririm. Renk var.
Yok, kamerası daha büyük.
Bu on iki Pro.
Bu on iki Pro.
Kamerası daha büyük, kamera özellikleri daha fazla. Hatta direkt şeyden de model karşılaştırabiliriz. Mesela on iki Pro bu iPhone'u sıralıyor. Buradan yapalım.
Kılıflar ne tarafta?
Kılıflar burada.
Tamam, onlara da bakarız.
Beyazlar da güzelmiş aslında. Beyazı var mı?
Şu on iki Pro'nun beyazı mı? Ma- Max.
O da var. Evet, o yıldız ışığı. Şu baştakiler on üç, buralar Pro ve Pro Max. Orada da aynı şekilde.
Hmm.
Mesela on iki Pro'nun saati on yedi saatken on üç Pro'nun yirmi sekiz saat. Ekranı daha büyük Pro Max'in. Mesela kamerasına bakalım. Sensör bazlı optik görüntü stabilizasyonu bunda var.
Kılıflar ne kadardı şu an?
Kılıflar. Ben mavi e, beş yüz on iki istiyorum.
Evet.
Hem aksesuarlarda yüzde on tabletlerde.
Merhaba.
Ne diyordum, kaçırdım? Çok az bekletiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi demin kaosun içinden çıktık ve bir tane iPhone almayı başarabildik. Şimdi bu iPhone'a kısaca bir kutu açılımı yaptık. Gördüğünüz gibi eski iPhone bir tarafta, diğer iPhone ise, yeni iPhone ise diğer tarafta duruyor. Esasen görünüş olarak çok büyük farkları olmasa da özellik olarak çok büyük farkları var. Ama ben inceleme kanalı değilim, o yüzden bunlardan bahsetmeyeceğim. Abone ol, kendine çok dikkat et. Eğer oyun videoları seviyorsan, vlog falan seviyorsan buralarda takıl. Bay bay.